Sezonun ikinci dönemi devresi, devresi e, bu hafta dokuz Ocak itibariyle başlıyor. İlk maçımız Afyon Belediye ile. E, ilk yarıyı değerlendirecek olursak hep ağzımızda aynı e, söz, aynı kelimeler ama genç bir takımla e, hedeflenen yerde değilsek bile ona çok yakın bir yerdeydik. Çünkü e, bu takımla yapabileceğimiz çok daha iyi şeyler olabileceğine inanıyorum. Tecrübesizlikten kaynaklanan bariz hatalardan, kişisel hatalardan kaybettiğimiz e, puanlar oldu. Eğer bunların telafisini, e, telafisi mümkün. İkinci devre bunların telafisini elimizden geldiği kadar e, yapacağız. E, basit hata oranımızı düşürmeye e, çalışacağız. Şimdi ilk devre çok dediğim gibi genç bir takımız. E, üst üste deplasmanlar, hafta arası maçları, e, bunun gibi ligin e, bir uzun bir maraton olduğunun bilincinde değildi e, sporcularımızın çoğu. Çünkü çoğu yüzde doksanı ilk defa bir lig oynuyorlar. Ya bu çocuklar geçen seneye kadar bütün sene antrenman yapıp sadece sene sonu Türkiye Şampiyonalarında beş günlük, altı günlük bir turnuva oynayıp sezonu bitiriyorlardı. E böyle on üç maçlık bir ilk devre, ikinci on üç maçta ikinci devre yirmi altı maçlık bir maratonu e, fizik olarak hazır olsalar bile kafa olarak, e, psikoloji olarak hazır değillerdi. Ama ona da kafa olarak şimdi e, bazı şeylerin idrağına daha, daha iyi idrak ediyorlar. E, bu hataları, bu eksikliklerimizi yaptığımız antrenmanlarla gidermeye çalışıyoruz. E, dediğim gibi altyapıdan oyuncu yetiştirmek biraz sabır işi. E, biraz sabrederek elimizdeki bu iyi kumaşları güzel birer kıyafete döndürmeye çalışacağız. E, bu arada tabii e, Tevfik Fikret Lisesi Altekma'nın daha önce de bahsettiğim gibi e, belki tarihinde ilk defa ilktir. üç tane dört tane oyuncumuz e, genç milli takımla yeni yıl turnuvasına katıldılar İspanya'da. E, iki tanesi direkt ilk altı oynadı. Bir tanesi de e, Uğur'la Burak direkt ilk altı e, oynayıp çok başarılı bir turnuva geçirdiler. Diğeri Kaan da e, bayağı bir süre alarak e, bizim orada yüzümüzü ağarttılar. E, gurur kaynağımız oldular. E, tabii milli takım şeyi serüveni orada şu an için bitti. İleriki turnuvalara gidebilmeleri bu ligde gösterecekleri performansa bağlı. Aynı performansı, hatta aynı değil, yükselterek devam ettirirlerse ileride e, hem milli takımlarda e, işte ya da birinci ligdeki herhangi bir takımda rahat oynayabilecek kapasitede çocuklar. Biz sporcularımıza güveniyoruz. Bazı eksiklikler, e, aksaklıklar, psikolojik düşüşler, Oluyor, yaşanıyor. Bu sporun doğasında var. E, dediğim gibi genç olmanın bunda daha büyük etkeni var. İkinci yarıya gelirsek, ikinci yarıya hazırlandık. Eksikliklerimizi daha da gideriyoruz. E, Çağatay takımla beraber e, tam kapasite çalışmaya başladı. E, Yüksel işte ancak adapte oldu. E, o da bizle beraber ikinci devre çok iyi işler yapacak. E, pasörlerimiz yaptıkları ekstra çalışmalarla pas kalitelerini ve tercihlerini daha iyi kullanmaya başladılar. Fakat işte bu işe yatırım yapan, para harcayan takımlar var. Bu takımlar e, ciddi transferler yaptılar. İşte bu ilk hafta oynayacağımız Afyon Belediye, e, Beşiktaş'tan Demirhan, işte Bornova Anadolu Lisesi'nden Burak Hasçan'ı, bir de e, bir yabancı daha e, kadrolarına kattılar. E tabii iyi takım, zaten iyi takımdı. Çok çok daha iyi bir takım oldu. Onların zaten hedefi direkt birinci lige çıkmak. Bizim hedefimiz ilk önce birinci playoff, kalabilirsek ikinci playoff. Bütün enerjimizi, e, gücümüzü, kuvvetimizi e, birinci playoff'a ve ikinci playoff'a kalabilmek için olursa sonrası e, yani hayır demeyiz ama zor bu sene. Çünkü yatırım yapan altı yedi tane takım var, ciddi yatırım yapan. E, bunların içinden sıyrılıp birinci lige çıkabilme çok zor, çıkabilmek çok zor. Ama biz ilk hedefimiz sene başından beri birinci playoff'a kalmaktı. E, var gücümüzle onun için savaşacağız. İkinci yarının ve yeni yılın e, tüm camiaya hayırlı uğurlu olmasını, bize de başarılı olmasını, sakatlıksız bir sezon ikinci devre geçirmemizi diliyorum.